Rüyada desti görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Desti görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada desti görmek. Desti rüyada desti görmek, halk malini zayi eden kötü biri ile yorumlanır. Kirmani'ye göre, desti hizmetçi veya soförle tabir olunur. Cafer'i Sadik'a göre, rüyada desti 9 sekilde tabir olunur. Münafik, hain hizmetçi, çaliskan es. Devamını, ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.